Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES 2022 videosuna Fatih dayımızla hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Gençler bildiğiniz gibi Perşembe günü eFootball PES 22 çıktı. Bomba gibi çıktı hatta şeylerle, laflarla, eleştirilerle falan. Ama gençler merak etmeyin, zaten PES de bir paylaşım yaptı bütün site web sayfalarından, Instagram'dan falan. Oyun düzelecek, güncelleme gelecek, sürekli güncelleme gelecek, toparlayacaklar oyunu.
Ya bir de oynadıkça ele de alışacak biliyor musun Ümidi yani?
Aynen, bir de yani ben bayağı oynadım, şey değil öyle, aşırı bir şey değil.
Çok kötü değil ama çok iyi de mi? Değil. Bakınca şöyle.
Hangi da topa düzelecekler. Daha My Club'ın çıkmasına bir ay var. Gençler daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayın ve 20.000 like bekliyoruz sizlerden.
Yapıştırın.
Yorumlarınızda bol bol yazın. Emrecan'la da yakında bol bol çekeceğiz gençler. Buluşacağız Emrecan'la. eFootball 22 hazırlık maçları gelecek. Hatta 2 vs 2 falan da yapacağız. Hepsini bekleyin. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi biz Manchester United aldık. Rakibimiz de Arsenal, dayımızla birlikte bastıracağız. Takımımız bu şekilde.
Parçalayacağız lan.
Güzel bir takımımız var. Martial, Ronaldo, Cavani falan ilerleyen dakikalarda da yine hızlı oyuncularımızı sokacağız onları yorunca. Bakalım dayımızla Arsenal'a karşı bu İngiliz derbisinde neler yapacağız. Rakibimiz de Arsenal, görüyorsunuz. Takım bomba gibi hazır. Haydi beyler diyoruz. Atla diyoruz. Zaten bol bol gösterdim gençler sizlere menüleri falan.
Başlasın maç.
O yüzden biz maçımıza bakalım. Ve oraları yeterince görmüştük.
Maç başlasın hadi bakayım.
Haydi dayı.
Maç başlasın şurada. Oha. Daha gelir gelmez var ya.
Tamam. Oha, ben de kaptırdım.
<laughs> Kardeş ne oluyor?
Sen de dayı sakin. O geçemez oradan.
Şöyle aldım, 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 aldım.
Tamam. Gör beni.
Gidiyoruz. Adamına çıkacağım lan. Şöyle, şöyle hadi bakayım.
Buradayım, buradayım. Kalabalığız. Tamamdır. Şimdi topu aldık. Ronaldo'yu gördüm. İçeri boş.
Kaçıyor.
Tamam, sakin.
Şöyle.
Gençler içeri doğru paslar yapacağız. Şurayı bir gördüm.
Şöyle.
Tamam. Şurayı gördüm.
Hadi kaçır.
Bir daha. Tamam.
Vur lan.
Al oğlum ve gol!
Oo, 90'a. İşte bu be. Efsane başladık ha. Efsane başladık.
Edinson Cavani.
Harika be. Oha oha oğlum ya. Şeyde sökmen ya. Adama bak hele ya.
Diyoruz. Ve gençler 1-0 geliyor.
Ne oldu lan? Şşt, ne oldu? Ağzını kırdıklarımını size. 5 atarız bunlara.
İngiltere derbisinde Manchester United Arsenal'a ilk golünü atıyor. Atla. Bakın gençler şurada daima çok güzel paslaştık.
Çok güzel geldik ama ha 4.
Tiki taka ayaklara paslar. Hop hop.
Şuradan.
Mükemmel pas verdi dayı ve Cavani.
Var ya oğlum.
Üçlü forvet yaptığımız kadar var ön attı. Haydi dayı, bunlara hiç açmıyoruz. 4-5. Ver lan onu. Aldım. Kaç dayı?
Kaçıyorum.
Tamam.
Kaçıyorum.
Beni bir daha görürsün. Topu durdurup.
Gördüm.
Çok güzel. Ronaldo.
Oha! Oha! Direkt ya.
Çok tatlı bir gol olacaktı ama olmadı.
Dur dur kardeş, hadi kardeş, hadi kardeş.
Uzaklaştırdım, ne olur ne olmaz.
Şöyle ben de.
Helal lan dayı. Aha, dikmiş bulundun herhalde.
Hadi lan. Vurdum ya, kafa filan vurur diye şey ettim şöyle ama.
Şişti ora çünkü. Gel lan buraya. Hata yap lan. Hadi lan. Kardeş sen niye basmıyorsun?
Hadi be.
Beni izliyorsun.
Öbür adama basıyordum ben de ya. Öbür adama basayım diye.
İyi de beraber basıp direkt alırdık. Çok tutuyorlar biliyorsun ayağını toplarda. Arkadaşlar biz oynadık bayağı.
Şöyle aldık.
Tamam. Hiçbir şey yok hocam. Bir şey yokmuş.
Hoca ona da vermezsin ya.
Tamam, vermedi vermedi. Wan Bissaka.
Şöyle.
Güzel pas ama geçmedi.
Ah be.
Koydum ayağa. Bir daha koyduk. Faulü verdi. Gençler topu ayaklarında çok tutuyorlar. O biraz hataları onların. O yüzden biz de hata yaptırıyoruz. Ayaklarından alıyoruz topu.
Kardeş ikinci yarı gelmeden bir tane daha atalım hadi ya.
Aynen aynen atacağız.
Hadi bastıralım bunlara, yok.
Selamun aleyküm.
Şöyle.
Kaçır beni dayı. Offside'dan çıkmaya çalışıyorum. Gördüm seni. Ya çok kötü oldu ya.
Kendi kendine gördün ya. Hadi. Ah ulan.
Yavaş bu oyuncumuz. Lan nasıl orada çıkamadık kontraya?
Şuradan.
Hadi be. Son anda da nasıl çekti topu.
Kardeş ağız daha var ya.
Senin. Ben girdim araya ama olmadı.
Bastım.
Şimdi Saka. Bastırıyoruz.
Şöyle.
Aldım onu. Verdim pasımı. Geçti. Hadi dayı.
Şöyle.
Tamam.
Hemen gördüm.
Ben de bekliyorum biraz. Ronaldo'yu gördüm.
Oha ya, bu ne la?
Offside'miş, offside.
Offside miymiş? Gene de alamadı topu, offside bile. Şuna bak hele.
Arkasına düştü.
Ya ağzını kırayım.
Dakika 37. Güzel geliyoruz.
Yan taraftakilere verecek herhalde.
Pas verebilir.
Pas olabilir aynı.
Yok, iyi kapattık, vermedi. Aman oğlum vurdurma. Bizde.
Kaç ümidi. Kaç ümidi aşağı.
Tamam, çok kötü yere verdin dayı. Gördüm seni şimdi. Dayı yukarı versen kaleciyle baş başaydım.
Ama şey yok, aşağıda kimse yok diye ben de ne bileyim.
Hadi. Aldım lan onu.
Hadi.
Verdim pasımı.
Vur.
Yes!
Gol! İşte gol! Ağzını kırayım. İkinci yarı bitmeden şöyle gol geliyor.
Dayımız golü atıyor. Martial.
Helal be.
Hataya zorlarız dedik. Hataya zorlarız dedik.
Çok güzel gol geldi.
Hataya zorlarız dedik baba.
İki daha.
Martial atıyor.
İkinci yarıda iki atsak dört tane bitiririz ya biz bunları.
Aynen şurada gençler, biliyordum hata yapacağını, koydum ayağa. Ve dayıyı bekledim.
Arkadan koştum ben de.
Verdik pası ve 2-0.
Allah'tan hatta auto atmadı ya ağzını kırdığımını.
Zaten oradan şey olurdu direkt. Penaltı olurdu. İyi kayabilseydi. 2-0 oldu. Ver lan topu. Aldım.
Şöyle ben de. Ah be, geçmiyor abi ya.
Hadi be.
Çok.
Acele ediyorsun dayı. Sakince kenarlara göndereceksin.
Şöyle aldım.
Tamam.
Tamam.
Ben de verdim. Bak ben de acele ettim, geçmedi. İlk yarı bitti 2-0.
İlk yarı bitiyor ya.
2'de ikinci.
İlk yarı bitiyor.
Bir de direğimiz var Ronaldo'yla. O çok güzeldi ya.
Çok güzeldi lan o. Oh be.
Girmedi ya.
Haydi beyler haydi, bu pes. Çevirebilirler maçı. Selamun aleyküm. Verdim. Oha. Verdim. Kaçıyorum dayı.
Şöyle.
Çok güzel. Ben de seni gördüm, Ronaldo gelmedi.
Hocam.
Ben orada biraz kötü pas verdim. Hadi lan. Ata gelir. Ah, faul yaptım. Lan az daha alıyordum Umut.
İki tane daha vur. Şu adama depi bastın bastın durdun.
Aynen.
Ne olacak, sallayıp duruyorsun adama.
Az daha.
<laughs> Ağzına ağzına.
<laughs> Az gel lan buraya.
Şöyle kardeş.
Ver lan. Hadi be.
Hadi be, yanlış yere gittik.
Çıkarttılar bu sefer. Pas verdi. Sen bas dayı o zaman. Ya da ben basayım. Aldım onu. Taçı bize verdi, helal lan.
Taç. Tamam güzel.
Gördüm seni. Kaçtım.
Şöyle hemen bende.
Çok güzel. Ronaldo. Ronaldo.
Haydi hocam. Hadi hocam.
Çek topu Ronaldo. O ne?
Hadi hocam, ne yaptın hocam ya?
Plase dayı, uzaktan güzel bir başlık golü atayım dedim.
Şöyle aldık.
Tamam sen de atarsın kendin.
Vur lan. İşte bu.
Helal.
İşte bu.
Dayı gol sevincine bas. <laughs> Adam heyecandan. Pogba atıyor.
Oğlum gol attık, gol lan. Biz burada seviniyoruz.
3-0. Helal dayı.
Onlar da orada ağzını burnunu kırayım ya.
3-0 Pogbom.
Şurada iyi yapıştırdık topu. Şurada aldım vallahi pres.
Dayı çok iyi aldı. Ve çok güzel efsane bıraktın köşeye dayı.
Ayağının ucuyla. Çok güzeldi, aynen aynen.
Ve böylelikle 3-0. Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Dal kardeş, aldık.
Sen de.
Aldık aldık aldık. Şöyle.
Çok güzel. Hadi oğlum.
Ah be.
Ve artık gençler, artık böyle başlık golü, güzel gol deniyoruz.
Ah be. Ah be.
Atacağız ama. Dayı içeri girmemi bekle bir. Ronaldo'yu alayım. Lan Ronaldo'yu al, tamam gönder.
Şöyle geliyor. Haydi kardeş.
Ronaldo'ya doğru.
Vur kafayı.
Ronaldo. Olmadı. Bizde o.
Şuradan lan. Tüh.
Oy, tehlikeli geliyorlar. Bu çok hızlı bir adam.
Yok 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 yok, boş ver.
Koydum ayağa.
Helal lan.
Şöyle gördüm seni. Offside olmasın. Gel dayı.
Şöyle hemen.
Ronaldo.
Vur lan, gene mi direkt lan? Gene mi lan?
<laughs> Aa, 25 metre direkt.
Abi böyle bir şey yok ya. Gir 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 lan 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 Allah'ım ya.
Aga be. Yine atamadım Ronaldo'mla ya.
Şöyle.
Aldım. Gördüm seni dayı. Ronaldo.
Şöyle attık.
Çok güzel. Bir daha oynadım. Oy, iyi girdi araya.
Ah be.
Girdim araya. Verdim pasımı. Kaçtım dayı. Kaçtım dayı.
Şöyle.
Offside'a beni ille düşürüyorsun dayı la.
Hayır ya. Hayır, nerede geldi offside, yoktu ya.
Ama şey, açım gitti. Sırtım dönük geldi. Offside'dan çıkacağım diye. Orada risk alıp vereceğim dayı geçerse diye.
Şöyle. Tamam lan.
Bir daha.
Geç lan. Kaç kaç.
Kaçtım.
Şöyle attık.
Tamamdır Ronaldo. Ronaldo.
Haydi. Hadi be. Üstten kaçıyordum be.
Çekemedim. İşte plase deneyecektim. Olmadı, aldım onu.
Süper.
Maguire'a verdim pasımı.
Şöyle ben de hemen.
Tamam. Haydi Ronaldo.
Oha, vallahi var ya.
Güzel gidiyor ama atamadık bu video be.
İyi döndü ya. Top iyi dönmüştü oysa ki ağzını.
Ronaldo öldü la.
<laughs>
Kanka tamam atamadın, sakin ol.
Relax.
93 ve maç bitiyor.
Ah be. 3-0.
3-0 artı 2 direk.
3-0 3 direkt kardeş, 2 mi 3 mü gayri neyse.
3-0 artı direkt. Gençler şimdi bir maç daha yapalım, farklı takımlarla bitirelim. Ve gençler ikinci maçımızda Barcelona River Plate yapıyoruz. Biz yine dayımızla şöyle bir hızlı kontratak diyelim. Takımımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gençler. Dembele, Depay, Agüero, Coutinho, De Jong, Sergio Busquets. Rakip de River Plate. Defansları çok iyi. Haydi bakalım maça. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Camp Nou'dayız. Buraları izlemeye gerek yok, zaten bol bol izledik. Artık maç yapmak istiyoruz.
Kardeş Arsenal'e bir 4 attık ya.
Ve haydi.
Bunlara da 8 mi atsak ne yapsak artık?
Şimdi pas geldi Dembele. Gördüm dayı seni.
Hemen. Hemen. Hadi lan.
Hadi Coutinho çıkamadı oradan Coutinho. Diaz. Ver oğlum o topu.
Şöyle.
Çok iyi aldı dayı Coutinho. Patlat dayı plaseyi.
Aç.
Ve Depay.
Vursana kardeş.
Sen niye kendini dikmedin ki?
Pas attım sana ne güzel önüne.
İyi de yoktun bile orada.
Yanındaydım. Bak izle.
Gençler şurada.
Bak şuradan hemen ver. Direkt vur. Şurada vuraydın.
Yani hiç beklemiyordum. Ben vurursun sandım.
Ah be. Ah be. Neyse.
Korner bizim.
Geliyor he.
Tamamdır, orta geliyor yine arkaya doğru gelecek gibi. Oha, top uçtu.
Oha. O nasıl?
Dokunamadım. Alır mıyım? Aldım ama. Şimdi gördüm dayı seni, kendi başına gidersin. Agüero.
Vur Agüero vur.
Agüero. İyi geldi defans. Hata yaptıralım.
Şöyle.
Hata yaptıralım. Aldım. Ha, ya hata koyamadım ayağa. Vay be.
İlk yarı bitiyor ya. 0-0 bu nedir ya?
0-0 bitti ilk yarı. Açamadık abi.
İlk yarıya, ikinci yarıya iyi başlayıp hadi Ümidi bitirelim şu işi. Hadi bakalım, Allah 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 saldır.
Ver lan o topu. Pasımız. Koydum ayağa. Verdim pasımı. Buradayım dayı. Aşağı gel.
Geliyorum ama.
Aldım. Aşağı gel. Oy güzel vurdu dayı.
Vurdum lan, ağzını burnunu kırayım ya. Bir de ben vurayım dedim kardeş de.
Coutinho. Güzel vurdun.
Ah.
Dayımız. Şöyle verdik pasımızı. Haydi dayı, artık uzatmalara gidiyoruz. Dayı biz bu işi uzatmalarda halledeceğiz.
Şöyle.
Ben hissediyorum güzel bir plase golü atacağım.
Tamam hadi o zaman.
Şurayı gördüm. Şimdi Dembele durduramadık.
Hocam ya.
Hadi be. Alırım onu. Alamadık. Alırım onu. Aldık şimdi.
İki kişi bastırdık hadi.
Roberto. Verdik pasımızı. Sakin dayı.
Şöyle.
Yukarıda yanındayım dayı. Hep ilerideki adama, tamam. Şurayı gördüm. Sakin şimdi.
Şöyle.
Güzel pas. Frenkie de Jong.
Vur artık. Ah be. Ah be.
Ne biçim vurdun Frenkie ya. Ve gençler penaltılara gidiyoruz.
Oh.
Ya artık ya.
Görmüş olduğunuz gibi. Nereye vurayım? Şuraya vuracağım. Agüero.
<laughs> Adam çıkarttı bildiğin ya la.
Buldu köşeyi be.
Vallahi adam çıkarttı ya la.
Romero vuracak. Romero. Oğlum niye tutamadın ya? Üstüne geldi ya. Ve gençler dayımız vuracak. Çok doldurma, tamam. Dem. Bele.
Ya Allah Allah ya bu. Oğlum adam biliyor lan bu nereye atacağımızı.
Tahmin etti. Dayı yine yön tuşlarıyla zıplayacaksın istediğin yere. Alvarez vuruyor. O dayı da tuttu.
Ohoho.
Helal. Dayı bizi oyunda tutuyor.
Hadi bakayım.
Şimdi dağıtacağım o kaleciyi. Aynı köşeye vuracağım dayıyla. Ve Memphis Depay vurdu.
Allah sana. Al sana.
Ortaya. Şimdi tutmam lazım. Hadi lan. Vur sola lan. Gençler Suarez.
Oy.
Boş yaptığım köşeye attı.
Oy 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 oy.
1-1. Hadi dayı. Hadi dayı. Ve bence tutacak. Ya!
Allah belanı vermesin Suarez oğlum, kim o vuran ya?
Dayı üzerine vursa. Hadi dayı tutarsın. Üzerine vursaydın keşke. O da bizim üstümüze vurdu.
<laughs>
Bunu atıp tutmamız lazım ki uzatmalara gitsin.
Allah'ım. Allah'ım be.
Ben üzerine mi vursam ya?
Vur üzerine ya.
Daha yeni senin bu köşeye bir daha atlamaz bence. Frenkie de Jong.
Out. <laughs> O ağzını kıran. Ben üstüne vur dedim senin ya.
Ve penaltılarda ütülüyoruz gençler, görmüş olduğunuz gibi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun sayın seyirci. Gençler şuna bakın, adamların şutu bile yok. Kaleyi bulan şutumuz 3, şutlarımız 5 ama güzel maçtı. Burada da yine güzel şeyler denedik. Olmadı maalesef. Barcelona'da da zaten eski Barcelona yok. Öyle bir baba şeyler yapamadık. Dayı sana çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Rica ederim, güzel maçtı Ümidi.
Gençler görmüş olduğunuz gibi dayımızla birlikte iki tane çok güzel maç yaptık. Ronaldo'yla iki tane çok uzaktan direkler vurduk. 3-0 yendik bu maçta da penaltıları falan hepsini görmüş olduk oyunda bol bol. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz.